Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Adil Yıldırım. Bana çokça sorulan bir soruya şimdi cevap vermek istiyorum. O da yeni boşanmış bir erkeğin, özellikle hani ilişkiye başladığınız ve adam yeni boşanmış, böyle bir erkeğin özellikle ürktüğü üç tane davranışı size söyleyeceğim. üç davranış yeni boşanmış erkek psikolojisi anlamında sıkıntılı. Bu davranışları önermiyorum. Bunlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz toplumda boşanmalar inanılmaz anlamda arttı. Çok büyük bir artış gösterdi. Son yıllarda maalesef evliliklerde büyük sıkıntılar meydana geliyor. Bunun toplumsal, sosyolojik sebepleri var tabii. Bunları inceleyenler mutlaka vardır. Benim işim olduğu için ben mutlaka bunlarla alakalı olarak e, raporlar okuyorum. Sürekli yapılan araştırmaları takip ediyorum. Boşanma sebepleriyle ilgili olarak videolar arada paylaşıyorum. Paylaşmaya devam edeceğim. Ancak çok sayıda kadından topluluğumuzda bana şöyle sorular geliyor. Bir adamla birlikteyim. Adam yeni boşanmış. Muhtemelen psikolojisi de çok iyi değil. Çünkü dört ay beş ay önce boşanmış bir adam. Ve ben şu an bu ilişkiden memnunum. İyi gidiyor. Nasıl davranmam lazım? Çünkü bazen farkında olmadan bazı hareketlerimin onu ürküttüğünü, onun hoşuna gitmediğini hissediyorum. Ama nerede yanlış yaptığımı tam olarak fark edemiyorum, anlayamıyorum diyor. Bazı kadınlar böyle mesajlar atıyorlar bana. Şimdi arkadaşlar bu konuda üç tane önemli madde var. üç önemli madde. Yani boşanmış erkeğin psikolojisi anlamında bu üç maddeye dikkat ederseniz eğer, ilişkinizi kötü bir noktaya doğru götürme ihtimaliniz çok düşük. Çok düşük. Çünkü erkekler, boşanmış erkeklerde bu üç konu çok önemli. Önce şu bilgiyi vereyim size. Yani erkeklerle ilgili bir bilgi. Şimdi boşanma her ne kadar sıradan bir şey olsa da, yani yetmişli seksenli yıllardaki gibi değil artık. Birçok kişi boşanıyor. Çok böyle garip bir durum değil. Sağlıksız bir durum hiç değil yani. Boşanma herkesin başına gelebilir. Hiç kimsenin ben asla boşanmam demesi normal değil. Çünkü büyük konuşmamak lazım. Her ne kadar böyle olsa da erkek için, erkek zihninde, heteroseksüel erkek beyninde boşanma bir anlamda bir başarısızlıktır. Yani ben niye başaramadım? Ben aile kurdum ama niye devam etmedi? Niye başarılı olamadım? İşte bu evliliği niye götüremedim diye erkek kafasında düşünür. Yani her erkekte bu düşünce vardır. Bir analiz etmesi zaten sağlıklıdır yani. Bir düşünebilmesi lazım niye olmadı diye. Özellikle eğer erkeğin etrafında çok fazla arkadaşının evliliği falan iyi gidiyorsa, yani etrafında boşanan adam fazla yoksa, o zaman bütün ışıkların, bütün konsantrasyonun, yani sahne ışıklarının ona doğru döndüğünü bilir. Yani herkes sanki ona bakıyormuş gibi. <laughs> Hani onlar götürebiliyor, ben niye yapamadım falan. Böyle bir psikolojiye girebilir bir erkek yani. Bütün bunlar olabilir. Burada garip bir şey yok. Burada önemli olan konu şu.
Mesela bu adam ne zaman boşandı? Ben bireysel danışmalarda hep bunu sorarım. Bahsettiğiniz adamın boşanma tarihi acaba nedir? Yani bir, <laughs> bir ay önce boşanmış bir adamdan çok fazla verim almayı beklemeyin. Çünkü çok taze bir boşanma. İki ay önce, üç ay önce bunlar taze bir boşanma. iki üç sene geçtiyse aradan okey. Adamın zaten bunun kafasında bunun stresini atmış olma ihtimali çok daha yüksek. Ama burada bir ihtimalden bahsediyoruz. Çünkü bazı adamlar var on sene sonra bile hala eski karısını düşünüyor ve özlüyor. Tabii hareketleriyle, davranışlarıyla bunu belli ediyor zaten. Mesela sürekli olarak işte eski karısından bahseder. İyi veya kötü olarak. Yani ya kötüler ya da çok iyi konuşur hakkında ama sürekli eski karısından bahseder. Bu zaten unutamamış bir adam. Bazen buna değindim bazı videolarda. Şimdi birinci nokta şu. Neden boşandın sorusu. Mesela bu soruyu sormanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Eğer böyle bir ilişkisi olan kadınlar varsa şu an videoyu izleyen. Yani şu anda ilişkisi olan adam yeni boşanmış bir adam. İşte dört beş ay olmuş. Bakın altı ay diyelim maksimum. Çok yeni taze boşanmalardır bu altı aya kadar olan boşanmalar. Hatta kimi görüşlere göre bir seneye kadar olan boşanma tazedir. Ama ben altı ay diyeceğim. altı ay çünkü soğuması anlamında bence yeterli bir süre. Şimdi altı aylık bir boşanmada adama neden boşandın sorusunun sık sık sorulması çok ürkütücü bir davranış. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum asla. Şimdi bir erkeğin boşanmasının bin tane sebebi olabilir. Size zaten eğer kaos ve travmatik bir boşanması varsa size zaten bunu düzgün bir şekilde anlatmayacak ki. Yani size düzgün bilgi vermesini beklemeyin veya dürüst olmasını. Dolayısıyla zırt pırt hani neden boşandın, neden boşandın, niye götüremedin falan filan gibi soruları kesinlikle sağlıklı bulmuyorum. Çevremde danışanlarımda, erkek danışanlarımda şunu gördüm. Ya bir kadınla tanıştım, işte boşandım, sonra bir kadınla tanıştım. Her şey de iyi gidiyor. Kızı da çok beğeniyorum. Aramız da iyi. Ama sürekli olarak neden boşandın diye soruyor ve ben bundan rahatsız oluyorum Adil Bey derler bana. Erkekler bana bunu söyler. Ben buradan size bunun bilgisini vermiş olayım. Sürekli olarak adamın eski evliliğini sorgulamak çok riskli bir hareket. Bunu tavsiye etmiyorum. İkinci olarak kesinlikle yapılmaması gereken konu eski karısıyla ilgili sorular sormak. Yani onu hala özlüyor musun? <laughs> Hala aklın onda mı? Sence hala seviyor musun? Bir açık kapı var mı? İletişiminiz devam ediyor mu? Hala görüşüyor musunuz falan. Hele bir de çocuklu boşanmış bir adama bunun sorulması çok saçma. Çünkü çocuklu boşanmış bir adam eski eşiyle zaten iletişimini kesemez. Yani çocuklar üzerinden de olsa bir iletişim devam edecek. Çünkü biliyorsunuz şöyle bir sorun var boşanmalarda. Yani sorun demeyelim de bir gerçeklik diyelim yani. Böyle bir gerçek var. Çocuklu boşanmalarda aslında boşanma diye bir şey yok. Çünkü ömür boyu o insanla hayatınıza devam ediyorsunuz yani. Asla boşanamıyorsunuz. Bunu biliyoruz yani. Hepimiz biliyoruz bunu. Şimdi çocuklu boşanma, velayet falan bunlar oldukça zor olaylar arkadaşlar.
Dolayısıyla çocuklu olan, boşanmış bir adamın işte bu tip sorulara karşı vereceği tepkiler kötü olabilir. Ya işte eski karınla görüşüyor musun? Onu özlüyor musun? E, acaba sen onu hala seviyor musun falan. Çok riskli sorular yani. Bakın muazzam derecede riskli sorular ve bu sorularla alakalı olarak ısrar olursa, hani bir kez sordunuz ağzınızdan kaçtı, o da bunu salladı. Genelde erkekler sallar yani, erteler. Yani der ki işte ya bak ben onu artık düşünmüyorum çünkü boşandım zaten der ve konuyu geçiştirir, kapatır. Yani konuşacağı bir şey yoktur. Ama siz tekrar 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 sorduğunuzda bilin ki bu durum adamları son derece rahatsız edebilir. Yani riskli bir harekette bulunuyorsunuz. Eski karısını gündeme getirmeyin. Eski ilişkileri zaten konuşmak çok sağlıksız. Bunu hep söylüyorum. Üçüncü madde arkadaşlar şu. Mesela bazı kadınlar var, böyle danışanlarım da oldu. Ee, adam boşanmış, çocukları var, işte bir oğlu bir kızı var. Çocukların velayeti annede. Mesela kadın şöyle yaklaşıyor işte adama şirin gözükmek için falan. Ya işte çocukların çok tatlı. İşte adam resimlerini gösteriyor mesela telefondan çocukların resmini gösteriyor. Kadın şey diyor. Ya çok tatlı, çok şekerler, işte beni severler bence. Hani bence iyi anlaşırız falan. Ya adamın çocuklarıyla anlaşmak zorunda değilsiniz. Çünkü şu an sadece ilişkidesiniz. Evlilik diye bir şey yok ortada. Eğer adama şirin gözükmek için çocuklarıyla ilgili güzel yorumlar yapıyorsanız bilin ki bir erkek, boşanmış bir erkek üç dört aylık falan bir ilişkide, yani boşandıktan sonra sizinle girdiği ilişkide çocuklarla ilgili yorum yapmanıza gerek duymaz. Yani bunu söyleyerek bir erkeği etkileyemezsiniz. Çünkü samimi olup olmadığınızı bilemez. Ya bu kadın niye şimdi çocuklarımla ilgili yorum yapıyor ki? Hani benle evlenmek mi istiyor? Bakın zaten son maddede bunu da söyleyeceğim. Yeni boşanmış bir erkekten hemen yeniden boşanmak, yeniden evlenme konusunda bir beklentiniz olmaması lazım. Beklentilerinizi yüksek tutmayın. Çünkü bir erkek zaten boşanmada bir stres yaşar. Mesela bazı adamlar var on on beş sene, yirmi sene evlilikten sonra boşanıyorlar. İşte kırk kırk beş yaş kitlesi falan. Yani onlarla mesela tanışıp hemen işte boşandıktan sonra işte adam hemen evlilik bekleyen kadınlar var. Ya nasıl evlensin? Adam yirmi senelik bir evlilikten sonra boşanmış. Bakın yirmi senelik evlilik uzun bir evlilik bugün. Bugün <laughs> evlilikler bırakın yirmi seneyi iki sene bile zar zor sürüyor. Sürmüyor. Birçok evlilik boşanmaya gidiyor. Onun için yirmi senelik evlilikten çıkmış bir adamdan hemen evlilik beklemeyin. Evlenmez demiyorum bir daha ama sabırlı olmalısınız. Adamın üstüne giderek adamı ürkütürsünüz. Nitekim benim çok fazla danışanım böyle, çok fazla sayıda danışanım böyle bu şekilde adamın üstüne giderek adamı ürkütüp adam kaçtı mesela. Ben buna çok şahit oldum. Yani adam diyor ki ben zaten yeni boşandım yani. Niye bana evlilik muhabbeti yapıyorsun ki? Yani şu anda kafamda böyle bir fikir yok. Bu arada bana çok fazla gelen, şimdi aklıma geldi, spontane olacak. Çok fazla gelen bir soru var. Ona da cevap vereyim.
Adam yeni boşanmış, işte otuz beş yaşında tekrar evlenir mi? Evet, evlenir. Evlenme ihtimali yüksek, öyle diyelim. Adam yeni boşanmış elli beş yaşında tekrar evlenir mi? Evlenme ihtimali düşük. Çünkü erkekler elli elli beş yaşından sonra hele artık yani geri kalan hayatını, yani birçok erkek öyle. Bunun da ayrı sosyolojik sebepleri var, psikolojik sebepleri var. Ya ben elli elli beş yaşına kadar zaten evli yaşadım. Çocuklarımı yaptım. Çocuklarımın işte işini, gücünü, hani evliliğini yaptım. Boşandım. Artık bundan sonra hayatımı yaşamak istiyorum diye bir erkek kelimesi, yani böyle bir cümle vardır. Böyle bir paragraf vardır, açıklama. Erkek beynini anlatıyorum ben size. Yani bu ne demek? Bundan sonra birçok kadınla birlikte olacağım, hayatımı yaşayacağım, keyfime bakacağım. Yani tek bir kadın da olabilir ama evlenmeyeceğim. Zevkimi alacağım, gezeceğim, eğleneceğim, cinselliğimi yaşayacağım ama bir daha evlilik konusuna girmek istemiyorum çünkü zaten yirmi sene evliydim diyor mesela. Onun için elli elli beş yaşındaki bir adamın tekrar evlenme ihtimali düşük. Yapmaz demiyorum ama istatistik, hayat da bir istatistik. Anlatabiliyor muyum? Yani Temmuz'un ortasında kar yağma ihtimali var mı? Var ama ne kadar ihtimal, öyle düşünelim. Ee, otuz otuz beş yaşlarında veya kırk yaşlarında bir adamın tekrar evlenme ihtimali ise yüksek. Arkadaşlar burada boşanmış erkeklerle ilgili olarak sizlerden yüzlerce soru geliyor. Çünkü birçok kadın yeni boşanmış erkeklerle hani ilişki yaşıyor, tanışıyor falan. Ve aralarında da güzel bir duygu olabiliyor, anlaşıyorlar. Ee, nasıl davranmam lazım falan böyle sorular geliyor. Ben bu konuda videolar atmaya, kanalımda videolar yayınlamaya devam edeceğim. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere.